Mehmed Emin Tokadi. İstanbul'un nadide yerlerine zayıf çeşmeler serpiştiren, şair ruhlu padişah Sultan üçüncü Ahmet Han, Osmanlı tahtında oturalı birkaç yıl olmuştur henüz. Kalbinde yanan bir ateşle Kâbe-i Muazzama'nın iklimine koşan bir Adem vardır. Adı Mehmed Emin'dir. Lakabı Cemalettin'dir. Uzun bir yolculuğun ardından kavuştuğu Beytullah'a sarılır Mehmed Emin. Secdelerde ağlar, Kabe'nin taşlarına muhabbet bağlar. Haccının daha ilk gününde birkaç derviş dikkatini çeker Mehmed Emin'in. Halleri hal, nazarları nazardır dervişlerin. İmrenir. Bir muhabbetin ardı sıra sokulur derviş grubuna. Gönül meclisinde karşılarlar onu. Buyur eder, kelamı merama katarlar. Zikir halkasının şeyhi Ahmet Yekdesti Cüryani'dir. İmam-ı Azam Hazretlerinin birkaç nesil sonraki talebelerindendir. Ariftir, fazıldır, alimdir, kamildir. Mest olur Mehmed Emin. Müritliğe durur Cüryani Hazretlerine. Tam üç yıl boyunca hizmetini görür, ibriğini taşır, seccadesini serer, marifetini derer. O demde Şeyh Cüryani'den nasiplenen Mehmed Emin, Tokatlı bir ailenin evladıdır aslında. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'nın Avusturya'yı dize getirdiği bin altı yüz altmış dört yılında Tokat'ta dünyaya gelmiştir. Aziz Mahmud Urnevi'nin müritlerinden olan Terzi Hasan Efendi'nin oğludur. Hasan Efendi, Revan seferi dönüşünde idam edilen üstadının acısına dayanamamış, Diyarbakır'dan Tokat'a göçmüştür. Mehmed Emin bu göçün ardından dünyaya gelmiş, gönlü yaralı babaya merhem olmuştur. Tokatlı Mehmed Emin ilk tahsilini babasının yanında alır. Gençliğini Tokat'ta geçirir. İlim irfan meclislerinde zaman demler. Marifet sofralarından nasip toplar. otuz dört yaşına geldiğinde İstanbul'a gelir. Zeyrek'te Piri Mehmet Paşa Medresesi'nde bir oda verirler ona. Devrin Şeyhülislam'ı Mirzazade Şeyh Mehmet Efendi'den ilim tahsil eder. Hattat Haşimizade'nin rahlesine diz çöker, hüsnü hat meşkeder aynı yıllarda. İçindeki ilim aşkı kavidir. Kısa sürede devlet ricalinin dikkatini çeker Mehmed Emin. Reisül Kitaplık Dairesi'ne kalem olarak tayin ederler. Memurluğun memurluk olduğu yıllardır. İlmü irfan faaliyetlerinden kopmadan devlet kapısında hizmet etmeye başlar. Bir yandan okuyup yazmakta, bir yandan da çeşitli devlet büyüklerine dersler vermektedir.
Tam da bu yıllarda bir Kadiri şeyhi ona hacca gitmesini tavsiye eder. Tavsiye edenin bir bildiği vardır elbet. Yola düşer Mehmed Emin. Denizin rüzgarından tefekkür, çölün kumundan ilham derer. Ve Kabe'ye vasıl olduğunda şeyhine, yani Cüryani Hazretlerine kavuşur. Kalbinin kapıları açılmıştır. Gönül gözü görür, kalp kulağı işitir olmuştur. Şeyhinin müsaadesiyle Kabe'den sonra Mısır'a da varır Mehmed Emin. Ezher ulemasıyla münazaralar eder. İlim alır verir, sonra da İstanbul'a gelir. Şehzadebaşı Camii'nde dersler verir. Bu derslerin birinde Kımıl Mehmet Efendi ile tanışır. Kımıl Mehmet Efendi devlet büyüklerindendir. Mehmed Emin'i katip olarak yanına alır Kımıl Mehmet Efendi. Beraber Yemen, Kudüs ve Habeşistan'a giderler. Mekke-i Mükerreme'ye ve Medine-i Münevvere'ye varırlar. Yolculukları sahih, nasipleri büyüktür. Mehmed Emin, bu yolculuklar sırasında Medine'de bulunan Abdurrahim-i Buhari Hazretlerinden Nakşibendi hilafeti alır. Sonra İstanbul'a dönerler. Mehmed Emin izdivac eder. Artık devlet kapılarında çokça dostu vardır. Selamı geçer, sözü dinlenir, hatırı tutulur. Sohbetine doyulmaz, ilmine kanılmaz, varlığına paha biçilemez. Ne ki o sükuneti tercih eder. Eyüp Sultan Hazretlerine türbedar olur. Bir dergahın şeyhi değildir ama irşat faaliyetlerinde bulunmaktadır. Çeşitli tekkelerden davetler alır. Kendisine post teklif edilir. Ama o, alışılmışın aksine dergahtan değil, halkın içinden devam eder çalışmalarına. Ne ki Pirdaşı Kırımlı Ahmet Efendi vefat edince, Ayvansaray'daki Emir Buhari tekkesinin şeyhliği ona kalır. Dergahta ikamet etmemek kaydıyla bu görevi kabul eder Mehmed Emin. Tekke vazifelerinin halk tarafından görünen kısmına hiç rağbet etmemesi, irşat faaliyetlerini devam ettirirken kendini tekkeye kapatmamış olması, gösterişten tam anlamıyla uzak durması, onu çok farklı bir noktaya taşır. İstanbul'da Nakşibendi, Müceddidi kolunun en mühim temsilcisi olur böylelikle. bin yedi yüz kırk beş yılının Berat Kandili gününde seksen bir yaşındayken Hakk'a yürür Mehmed Emin Hazretleri. Şeyhi Ahmet Tekdesti Cüryani'den özel dua istemiştir zamanında. Demiştir ki, benim vefatımdan sonra kabrime gelip bir Fatiha okuyanın vücudu cehennem ateşinde yanmasın. Şeyhi de, vasiyet et ki vefatından sonra kabrini kolay bulunacak bir yere yapmasınlar. Virane bir yere defnetsinler. Kimse bilmesin. Ancak nasibi olanlar gelip bulsun, dua etsinler buyurmuştur.
Öyle de olur. O kabir bugün Zeyrek yokuşunda, Kadınlar Pazarı'ndan Unkapanı'na doğru inen yolun üstündedir. Mehmed Emin Tokadi Hazretleri diye yazar mezar taşında. Şehre nimet, nasibi olana lütuftur. Kıymet bilmek gerek.